Dünya Sanayi Programı'na hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de otomotiv sektörüne bir göz atacağız. Türkiye otomotiv sanayisi, son birkaç on yılda hızlı bir büyüme kaydederek dünyanın en büyük otomobil üreticilerinden biri haline gelmiştir. Yabancı yatırımlar ve yüksek kaliteli modern otomobil üretimi sayesinde, Türkiye ürettiği araçları Avrupa ve dünyanın diğer bölgelerine ihraç etmeyi başarmıştır. Türkiye menşeli otomobiller, günümüzde Almanya, Japonya ve Kore gibi öncü markalarla rekabet etmektedir. Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılında tanıttığı tamamen elektrikli iki yerli otomobil, bu sektörde önemli bir dönüm noktası olmuştur. Türkiye'nin ürettiği önde gelen otomobiller. birinci. Fiat Egea. Bursa'daki Fiat fabrikasında üretilen bu otomobil, Türkiye'nin en çok satan modelidir. Sedan, hatchback ve station wagon seçenekleriyle sunulan Egea, özellikle sedan modeliyle büyük beğeni toplamıştır. İkinci. Renault Megane ve Clio. Oyak Renault'un Bursa'daki fabrikası, Türkiye'nin en büyük otomobil üreticilerinden biridir. bin dokuz yüz doksan yedi yılından bu yana üretilen Megane, aile otomobilleri arasında tercih edilen bir modeldir. Clio ise spor tasarımı ve gelişmiş özellikleriyle en popüler modeller arasında yer almaktadır. Üçüncü. Honda Civic, bin dokuz yüz doksan yedi yılından itibaren Şekerpınar'da bulunan Honda fabrikasında üretilmektedir. Civic, spor tasarımı, geniş iç mekanı ve yüksek kalitesiyle Türkiye'de sevilen bir model olmuştur. Dördüncü. Ford Transit, Courier ve Custom. Kocaeli'deki Ford fabrikası, bin dokuz yüz altmışlardan bu yana ticari araç üretmektedir. Transit, Türkiye ve Avrupa'da en çok satan küçük ticari araçlar arasında yer almaktadır. Custom modeli ise, yılın ticari aracı E ödülünü kazanmıştır. Beşinci. Hyundai i on ve i yirmi. İzmit'te bulunan Hyundai fabrikasında üretilen bu araçlar, kompakt boyutları, düşük yakıt tüketimi ve kolay kullanımı ile şehir içi araçları için ideal seçeneklerdir. Altıncı. Toyota Corolla ve C R. Toyota'nın Sakarya'daki fabrikasında üretilen bu modeller, dayanıklılıkları ve kaliteleriyle dikkat çekmektedir. Corolla, otuzdan fazla ülkeye ihraç edilmektedir ve C R modeli düşük yakıt tüketimi ve sürüş konforuyla öne çıkmaktadır. Yedinci. Isuzu D-Max. Türkiye'de üretilen ilk yerli pick-up modeli olan D-Max, Şekerpınar'daki Isuzu fabrikasında üretilmektedir. D-Max, zorlu yol koşullarına dayanıklılığı ve üç nokta beş ton yük taşıma kapasitesi ile geniş bir müşteri kitlesi tarafından tercih edilmektedir. Türkiye, otomotiv sanayisini geliştirerek ürün kalitesini artırmış ve uluslararası pazarda güçlü bir konuma gelmiştir.
Gelişmiş teknolojileri ve uygun fiyatları bir araya getiren araç üretimi, Türkiye'nin bu alandaki başarısını perçinlemiştir. Son yirmi yıl içinde Türkiye'yi ziyaret edenler, otomobil üretiminde gerçekleşen bu dönüşümü kolaylıkla fark edebilirler.